Babatorik.
İyi haftalar Babatorik izleyicileri. Bu hafta sonu herkesin beklediği El Clasico maçı var. Katalonya'daki seçimler nedeniyle aslında hafta sonu olması gereken maç pazartesi oynanacak yirmi dokuz Kasım'da ve müthiş bir mücadele başlayacak. Barcelona son dönemlerin en iyi takımı, en iyi oyuncularına sahip, Messi gibi bir gol ayağına sahip. Ödüllerin hepsini topladılar ve çok birçok kupalar kazandılar son birkaç yıldır. Çok iyi pas yapan, kısa pas yapan ve dar alanda da iyi top çevirebilen bir takım. Real Madrid ise Jose Mourinho'dan sonra oyun mantalitesini değiştirdi. Topu ayağa aldığında bir an önce kaleye gidiyor ve gol bulmaya çalışıyor. Birçok iyi oyuncusu var. Ronaldo, Higuain, Mesut, Di Maria gibi. Çok el çekişmeli ve çok iddialı bir maç olacak kesin. Çünkü iki takım da buraya bu güne kadar birçok rakibi eze eze yendi denebilir. Barcelona'nın sekiz sıfırlık maçı, sonra Şampiyonlar Ligi'ndeki üç sıfırlık maç, Real Madrid'in beş birlik galibiyeti, Ajax'a karşı alınmış dört sıfırlık galibiyet birçok takıma ve birbirlerine korku vermiştir. Ma- Madrid'in bu sezon daha farklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü yıllardır kronikleşmiş bazı sonuçlar tersine döndü. Örneğin Kral Kupası'nda tur atladı. Şampiyonlar Ligi'nde grubu lider bitirdi. Çok rahat kazandı ve çok daha rahat oynuyor, iyi oynuyor. Bu maçta bence öncelikle beraberlik düşünülebilir. Ama ben de biraz Real Madrid taraftarı olduğum için Real Madrid'in galibiyetine şans veriyorum. sıfır veya iki olur.
Babatorik.